Evet, merhaba YouTube izleyicileri. Yeni bir videoda daha karşınızdayız. Hmm, nasıl anlatsam ki? Öncelikle yapacak olduğumuz merdivenin yerini sizlere göstereyim. Ee, şöyle aşağıdan yukarı geliyoruz. Burada üç dört tane bir dönerimiz var. Ondan sonra bitiyor. Yani gördüğünüz gibi inşaatı her zamanki gibi pislik içerisinde bırakmış saygıdeğer e, ustalarımız. Yani artık temizleyip basamakları yapıştırmak bize düşüyor. Gördüğünüz gibi merdivenimizin alt betonu bu şekilde. Yani toplamda on yedi basamak. Buraya bir tane korkuluk yapacağız. Aynı şekilde karşıya bir tane küpeste koyacağız. Ve bir tane de buradan aşağıya duvara küpeste koyacağız. Ee, kullanacağımız malzeme otuz milimlik M D F ham, e, lake boyanmış. Kenarlarında beyaz süpürgelik olacak. Ara rıhlarımız da on sekiz milim yine aynı şekilde lake rıhlarla kaplanacak. Malzememizin imalatını, boya işlerini bitirdik. Gördüğünüz gibi de buraya getirdik. Yani kanallar açılmış, boya işlemleri vesairesi yapılmış. Yani bütün malzememiz burada değil. Ara piyonlarımız daha henüz oval olacağı için tornacıdan gelmedi. Tornacıdan geldiğinde onlar da boyanıp buraya gelecek. İnşallah yarın montajına başlayacağız. Mevcut izleyicilerimiz için videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İlk defa izleyecek olan arkadaşlarımız için abone olup bildirimleri açmayı unutmasınlar. Bizi takipte kalın. Merdivenlerle alakalı, ahşap yapılarla alakalı, ahşap ürününün kullandığı yerle alakalı işimiz oldukça bunu sizlere anlatıp bilginin paylaşılmasını ve çoğalmasını sağlıyoruz. Evet, merdivenimizi nihayet montajını bitirdik. Şimdi detaylı bir video çekip diğer videolarla birleştirip yayınlamaya hazırlayacağız. Bizim en büyük sorunumuz merdivenlere bizim imalatımızdan sonra çıkanların dikkat etmemesi. Yani adam çamurlu ayaklarıyla geliyor, aleni çıkıyor, bütün merdiveni bozuyor, çiziyor. Gördüğünüz gibi yandan korkuluğumuz. Şöyle bir yukarıya doğru çıkalım.
Şuradan gelelim. Şöyle bir geniş açıdan. Üst taraftaki piyonlarımız. Montajımızı bitirdik. Müşterimize teslim ettik.